Merhaba Mete, bak sana tırtıllarımı getirdim. Turtul mu? Bunlar tırtıl mu? Evet Mete, bunlar benim küçük tatlı tırtıllarım. Sarı, yeşil, pembe ve mavi. Ben onları büyütüyorum. Nasıl tırtıl büyütüyorsun? Bana da gösterir misin? Tabii ki gösteririm Mete. Bak şimdi Mete. Elimde biraz suyum var. Bunu alıyorum. Tırtıllarımın üstüne döküyorum. Wow, bu ne? İşte böyle Mete, güzel mi? Çok beğendim Niloya, tırtılların çok büyüdü. Bir daha istiyorum, bir daha yap. Tamam Meteciğim, bir kez daha yapıyorum. Wow! Çok güzel bir numaraymış. Niloya, biliyor musun bugün sihirbazlık gösterisi yapmaya mahallemize sihirbazlar gelecek. Biz de gidelim mi? Olur. Tamam Mete. Hadi hemen gidelim. Hoş geldiniz. Hokuspokus sihirbazlık gösterimize hoş geldiniz. İlk numarayla başlıyorum. Bakın elimde bir şapka, siyah bir şapka, içi boş bir şapka. Şimdi hokuspokus, abrakadabra. Tatam. Bir tavşan. Oley! Şapkadan tavşan çıktı. En sevdiğim. Ben de bu numarayı çok seviyorum. Sıra geldi ikinci numaramıza. Yine içi boş siyah şapkamız. Hokuspokus, abrakadabra. Ta-ta-tam. Evet çocuklar, şimdi bir ödül yarışmamız var. Bunun için şu elimde görmüş olduğunuz beyaz yuvarlak pamuğu dikkatle takip etmeniz gerekiyor. Karıştırıyorum şimdi bardakları. Evet, küçük hanım. Önce siz bir tahminde bulunmak ister misiniz? Evet, kırmızı bardakta. Bir bakalım. Evet, küçük kız bildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siyah sihirbazlık pelerinimi bu küçük kıza armağan ediyorum. Evet çocuklar, vermek istediğim bir ödül daha var. Bunun için aynı yarışmayı yineleyeceğiz. Yine elimde görmüş olduğunuz şu yuvarlak beyaz pamuğu bardaklardan birinin altına saklıyorum ve sizin işiniz beni dikkatle takip etmek.
İyi izleyin. Evet. Kim bulmak ister? Ben, ben. Evet küçük bey. Sence hangi bardağın altında küçük pamuk? Mavi olan. Bakalım. Bravo, bildi. Şimdi çok şaşıracaksınız. İkinci hediye sihirbaz şapka. Evet çocuklar, yeni numaramız sihirli halkalar. Gördüğünüz gibi bunların üzerinde herhangi bir kesik, açık yok. Ama birleştiler. Son sihirli halka. İşte. Ta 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 tam. Evet, sıradaki numaramız. İzleyicilerimizden ortadaki tavşanı çekmelerini isteyeceğim. Hokus pokus. Ben çekmek istiyorum. Ortadakini çekiyorum. Evet, bulamadınız. Bir kere daha deneyelim. Şimdi şu karıştırdığım kartları görüyorsunuz. Evet, şimdi ortadaki kartı kim çekmek ister? Hangi izleyicimiz? Ben çekmek isterim. Hadi bakalım çek. Yine boş şapka. Ve çocuklar, sihirbazlık gösterimizin son numarası sihirli bardaklar. Gördüğünüz gibi bardakların içi boş. Dikkatli izleyin beni. Kapatıyorum bardakları. Evet, buraya kadar her şey normal. Dikkatli izleyin. Ve hokuspokus, abrakadabra. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir gösteriydi. Yine gelelim Mete. Evet Niloya, yine gelelim.
Evet çocuklar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.